Ramazan çok iyi geçti Allah'a şükür. Allah tekrarına nasip etsin. Öyle bir bu sene Ramazan oldu ki yani çok rahattık. Havalar serindi, günler kısaydı. Evet. Allah tekrarına nasip etsin diyorum.
Amin amin. Allah razı olsun. Güzel geçti Ramazan. Yarın Kadir Gecesi. İnşallah mübarek olsun.
Müslüman camiasına hayırlı olsun, mübarek olsun. Allah nice kandillere kavuştursun. Peşinden bayramımızı inşallah herkesi kavuşturur. Herkese sağlıklı, sıhhatli bir bayram geçirmesini dileriz. Kazasız belasız.
Amin. Allah razı olsun muhtarım. Siz ne diyeceksiniz abi?
Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar olsun. Herkese tüm İslam aleminin kandili mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Herkese hayırlı, sağlıklı günler dilerim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ramazan ayının sonuna doğru yaklaştık. Bir hüzün var mı?
Cenab-ı Zülcelal'a şükürler olsun, bugüne kavuştuk. Kadir Gecesi'ne kadar her gece Cenab-ı Hak 70 bin kişiyi cehenneme girenleri azat ediyor. Kadir Gecesi'nde de hep azat ettiği kadar azat ediyor. Bayram gecesi de Kadir Gecesi de dahil olmak üzere azat ediyor. Cenab-ı Hak bizi de o azat olanlar zümresinden ayırsın inşallah.
Amin amin. Allah razı olsun.
Buyurun, çayımızı içebilirsiniz.
Allah razı olsun. Amca iyi misin?
He?
Nasılsın?
Ya bundan daha iyisi olur mu ya? Buraya kadar rahat rahat geldik. Bak çayımızı içiyoruz. Sağ olsun cemaatler.
Orucu tutabiliyor mu orucu?
Şimdi olmaz mı ya? Tabii ki. Tutuyoruz, tutuyoruz tabii.
Maşallah maşallah. Yaş kaç?
Yaş 80.
Yaş 80 ama maşallahınız var ha.
Olsun sizden. Buyurun çayınızı için.
Allah razı olsun.
Ramazan ayı oruçla, namazla, teravihle böyle geçti.
Nasıl dolu dolu geçti mi abi?
Dolu dolu geçti, evet. Güzel geçti. Genelde bu camideydik. Mevlana Camii.
Maşallah camimiz de dolu dolu zaten. Cemaatimizden Allah razı olsun.
Maşallah. Güzel. Kadir Gecemiz bütün İslam alemine, bütün müminlere, bütün insanlığa hayırlı olsun. Kadir Gecesi Müslümanlar için çok önemli bir gece. Onu da bütün inananların güzel geçirmesini tavsiye ederim.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ediyorum.
Cenab-ı Allah'ın da bu bize vermiş olduğu bir ödül diye düşünüyorum.
Allah razı olsun.
Ramazan yani heyecanı elhamdülillah yaşadık hepsini. Tabii sonuna da geliyoruz. Sonu da bayram olduğu için o da ayrı bir heyecan. Onu da yaşamamız gerekiyor. Yani tüm İslam alemin Kadir Gecesi, Ramazan'ı mübarek olsun.
Sigara kullanıyor mu abi? Seni zorladı mı sigara açısından?
Kesinlikle hiç aramıyorum yani.
Sigara aradın mı hiç?
Hiç bu zamana kadar sigarada Ramazan ayında hiç zorlanmadım yani.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın. Yarın Kadir Gecesi.
İnşallah abi, inşallah idrak edeceğiz. Bütün İslam aleminin Kadir Gecesi'ni mübarek ediyoruz, kutluyoruz işte bu arada inşallah. Sizin vesilenizle, sizin aracılığınızla. Cenab-ı Allah cümlemizin Kadir Gecesi'ni mübarek eylesin.
Allah razı olsun.
Seneye de görmeyi nasip eylesin.
İnşallah inşallah.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Mübarek ne güzel bir tesisat kurmuşsun.
Cami cemaati her şeyin en iyisine layık. O yüzden semaver çayı yapıyoruz.
Allah razı olsun Taner abi. Tesisata bak, muhteşem. Ramazan ayın sonuna doğru geldik. Ne hissediyorsun Kadir Gecesi'ne gireceksin?
Vallahi Müslümanın birlik beraberlik olması istiyorum. İnşallah beraber oluruz. İnşallah.
Allah razı olsun. Buyurun abi. Ne demek istersin?
Biz de şunu söylemek isteriz. Kadir Gecesi Cenab-ı Hakk'ın bildirdiğine göre 1000 aya bedel bir gecedir. Allah bütün Müslümanlara mübarek eylesin ve inşallah en güzel şekilde eda ederiz.
İnşallah. Allah razı olsun.